Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün 14 Şubat ve Sevgililer Günü. Supercell'den de beklenen şey geldi. Supercell Bir Elmanın İki Yarısı Mücadelesi diye bir şey getirdi. Bunu arkadaşlar hep çift hesaplaşma. Yani genelde sevgilisiyle oynasınlar diye açmışlardır büyük ihtimalle. Siz istediğiniz arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Star hediyeleri falan var. 8. zaferde ise güzel bir sprey var. Bence yapın derim. Güzel. Onun haricinde dükkanda ise yarın efsanevi star hediyemiz gelecek. Onun dışında çok ucuza Serenatçı Poco'yu getirdi. %75 indirim. Ve oyuncak bebek Jessie bugün oyuna eklendi arkadaşlar. Ben bu kostümlerin şimdi ana hesapta CCTV Poco var. Bunu Serenatçı Poco'yu bilmem ama oyuncak bebek Jessie'yi ana hesaba almayı düşünüyorum. Bu hesaba da şöyle bir Serenatçı Poco'yu. Aa, bir elmasım eksik. <laughs> Neyse, şurada bir yerde var mı bakayım elmas. Tam alayım diyecektim. Neyse, şuraya gelip alırım ya. Siz arkadaşlar bu etkinliği yapabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.